Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi üç üçüncü dönem maliyet sınav sorularına bakıyoruz. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. Umarım güzel sonuçlar, güzel neticeler alırız. Önce sorular hakkında şöyle bir değerlendirme yaptığımızda açıkçası sorular beklediğimiz tarzda sorulardır. Tabii biraz fazla anlatı ve fazla bilgi olunca doğal olarak insan sorular hakkında biraz yorumları değişebilir ama aşağı yukarı beklediğimiz soru kalıpları diyebiliriz. E, lafı çok uzatmadan şöyle soruların çözümüne bir birlikte bir bakalım. elli yedinci soruya baktığımızda kapsamla ilgili bir maliyet sorusu sormuş. Soruda bizde istenen şudur: sabit genel üretim giderleri ne kadardır diye bir soru sormuş. Değerli arkadaşlar, bu kapsamına göre maliyeti çok sık çözdüğümüz soru kalıplarından biriydi. Sabit genel üretim giderleri tam maliyet ile değişken maliyet arasındaki farktan ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla yüz seksen bin liralık tam maliyet söz konusu eksi yüz elli altı bin liralık değişken maliyet söz konusuysa arada yirmi dört bin liralık sabit genel üretim gideri olduğu anlaşılacaktır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. elli yedinci soru kapsamına göre maliyetten sorulan bir sorudur. Sorudaki diğer veriler açıkçası çok kullanılan veriler değildir. Bir diğer sorumuza bakalım. elli sekizinci sorumuz. elli sekizinci soru e, arkadaşlar bileşik imalatla ilgili bir sorudur. A B C mamulleri iki yüz elli bin liralık bir ortak giderle üretilmiştir diyor. Maliyet döneminde bu mamullerin üretimi tamamlanabilmesi için ayrılma noktasından sonra toplam yüz altmış bin liralık ek maliyet katlanılmış. Yani ek maliyet dediğimiz budur. Peki sorumuz ne sormuş? Bizim amacımız her zaman bu yüz altmış bin liralık arkadaşlar ek maliyeti, şey ortak maliyeti dağıtmak olacaktır. Peki bu neye göre dağıtılacak? Buna da yine dikkat ettiğimizde e, net satış hasılatı yöntemi. Yani şöyle, soru zaten ürünlerin miktarıyla fiyatlarını çarpmış, toplam satış hasılatını bulmuş. Soru net satış hasılatını sorduğuna göre biz burada ürünlerin net satış hasılatını hesaplayacağız. Net satış hasılatı şu şekilde hesaplanır. yüz on bin eksi on binden A mamülü net satış hasılatı yüz bin. B mamülü dört yüz elliden elli çıkardığımızda dört yüz bin lira ve C mamülünden altı yüz eksi yüzden beş yüz bin liralık net satış hasılatımız var.
Sorumuz zaten net satış hasılatına göre dağıt dediğine göre yapmamız gereken şudur. iki yüz elli bin bölü ürünlerin net satış hasılatı. Peki nedir net satış hasılatı? yüz bin artı dört yüz bin artı beş yüz bin net satış hasılatına göre dağıtıyoruz. iki yüz elli bin bölü bir milyon dediğinde sıfır yirmi beş. Peki burada kimin payını sormuştur? Dikkat edin, sorumuz burada A mamülün payını sorduğuna göre bunu götürüp yüz binle çarpmamız gerekiyor. Çarpı yüz binden A mamülüne yirmi beş bin liralık ortak gider payı düşüyor. Bu A'nın ortaktan almış olduğu pay. Peki soru neyi sormuş bize? A'nın birim başını sormuş. Yani A'nın birim başını sorduğuna göre kaç adet A mamülü üretilmiştir? yüz adet A mamülü üretildiğine göre yirmi beş bini bin adet ürüne böldüğümüzde A'nın birim başı maliyeti yirmi beş lira olduğu anlaşılacaktır. Haliyle sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, bir diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir diğer sorumuz elli dokuzuncu soru, saptama yöntemine göre maliyet diyor. Bu zamana göre maliyet sisteminde sorumuz bizden ne istemiştir? Diyor ki üretime yüklenmesi gereken standart direkt ilk madde ve malzeme maliyeti ne kadardır? Bakın burada soru zaten kendisi standart maliyet verilerini vermiştir. Standart miktar altı kilo, standart fiyat on bir lira. Peki dönemde kaç tane mamul üretilmiştir? bin adet mamul üretilmiştir. O zaman birim standart maliyete baktığımızda şöyle düşünün. Bir adet mamul için altı kilo gitmesi gerekiyor diyor. Ve bunun kilosu on bir T L, yani fiyatın on bir lira olması lazım. O zaman bir adet mamul için altmış altı liralık bir maliyetin gitmesi gerekiyor. Peki dönemde kaç adet mamul üretilmiştir? bin adet mamul üretilmiştir. O halde gitmesi gereken, gitmesi gereken standart maliyet altmış altı bin lira. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. Öte yandan arkadaşlar <clears throat> soru fark vermiş. Bu fark soruda herhangi bir işe yaramıyor. Sadece standart maliyetin, yani gitmesi gereken maliyeti soruyor. Bir adet mamülün kilogram altı lira olması lazım. Fiyatı on bir lira olması lazım. Ve bin adet üretilmesi durumunda gitmesi gereken altmış altı bin.
Bir diğer sorumuzu incelediğimizde altmışıncı soru, bu da yine güzel bir soru. Genel üretim giderini bilmekle ilgili bir sorudur. Diyor ki genel üretim giderleri birim başı kaç lira diyor. Bu dönemde bin adet mamul üretilmiştir. Yani bizim burada yapmamız gereken genel üretim giderlerini bulmaktı. Genel üretim giderleri direkt malzeme, direkt işçilik dışında kalan giderlerdi. Mesela burada yardımcı malzeme genel üretim gideridir. Endirekt işçilik, amortismanlar, çeşitli giderler, memur ücret giderler, vergi resim harç, bunlar genel üretim gideridir. Öte yandan e, işletme malzeme giderleri, bunlar genel üretim giderleridir. O halde genel üretim giderine baktığımızda yirmi bin artı beş bin artı on bin artı on bin artı on beş bin artı beş bin artı beş bin, toplam genel üretim giderine baktığımızda yetmiş bin liralık bir genel üretim gideri yapıyor. Peki birim başına sorduğuna göre kaç adet üretilmiştir? bin birim. O zaman birim başı genel üretim giderimizin de yetmiş lira olduğu görünecektir. Bu sorunun özelliği ise genel üretim giderini bilmekten geçiyordu. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet, bu da yine güzel bir soru kalıbıydı. Çözdüğümüz sorular içerisinde yer alıyordu. Bir diğer sorumuza baktığımızda komisyonun sorduğu altmış birinci soru dağıtımla ilgili bir soru sormuş bize. Dağıtımla ilgili burada yemekhane ve bakım atölyeleri, bunlar yardımcı atölyeler olarak vermiş. Doğrama ve montaj atölyesini ise ana atölyeler olarak vermiş. Yemekhane gideri personel sayısına göre ve bakım onarım gideri ise bakım saatine göre dağıtılacak anahtarlardan bahsetmiş. Burada dağıtım yöntemi önemliydi. Hangi dağıtım yöntemi uygulanmış demiş. Basit dağıtım yöntemi ve montaj ana üretim giderinde toplanan gider kaç lira şeklinde bir soru. Bu da yine son etüt kitapçığında çözdüğümüz soru kalıplarından biridir. Arkadaşlar, yardımcı gider yerleri dağıtılırken basit dağıtıma göre yardımcılar sadece ana merkezlere pay veriyordu. Burada yemekhane kime pay verecek? Doğrama atölyesine ve montaj atölyesine pay verecek. Peki yemekhanenin gideri ne kadardır? dokuz bin lira. Yemekhane ne sayısına göre dağıtılıyordu? Personel sayısına göre, yani altı ve dokuzu esas alıyorduk. Hatırladınız değil mi? Arkadaşlar burası altı ve burası ise dokuz. Yani toplam dokuz bin lirayı arkadaşlar altı artı dokuz arasında paylaştıracağız. <clears throat> Burada dokuz bin lirayı on beşe böldüğümüzde altı yüz. Soru sadece doğrama atölyesinden birikeni sorduğuna göre arkadaşlar, pardon, montaj atölyesinden birikeni sorduğuna göre bunu direktmen montajla çarpmamız yeterlidir. Yani yemekhaneden montaja beş bin dört yüz lira gider aktarılmaktadır. Öte yandan bakımı da dağıtmamız lazım. Çünkü montajın birikeni sormuş. Bakım gideri de yine aynı şekilde yemekhane gibi arkadaşlar iki ana atölyeye verecek basit dağıtıma göre. Hangi atölyeye verecek burada? Yine doğrama atölyesi ve montaj atölyesine verecek. Peki bakım gideri neye göre dağıtılacak? Bakım saatine göre montajda ve doğramadaki on beş ile yirmi beş arasındaki arkadaşlar saate göre dağıtılacak. Burası on beş, e, burası arkadaşlar yirmi beş. Yani bakım gideri olan dört bin lirayı arkadaşlar dört bin lira bölü on beş artı yirmi beş arasında dağıtmamız gerekecek. Burada işlemin sonucuna baktığımızda dört bini kırka böldüğümüzde yüz yapıyor. E, montajla ilgili soru sorduğuna göre montajla çarptığımızda montaja iki bin beş yüz liralık bir gider gelmektedir. Sorumuz ne diyor bize? Diyor ki montaj atölyesinden biriken gider ne kadar? Zaten montajın kendisi elli bin lira. O halde şöyle montaj atölyesinden biriken gidere baktığımızda montaj atölyesinden zaten elli bin lira genel üretim gideri var. Yemekhaneden beş bin dört yüz lira pay geldi. Öte yandan arkadaşlar bakım atölyesinde ise iki bin beş yüz lira pay geldiğine göre toplam buradaki gider arkadaşlar elli yedi bin dokuz yüz lira olacaktır. Haliyle sorumuzun cevabı da yine E seçeneği. Soruda herhangi bir hata söz konusu değildir. Bu da yine dağıtımla ilgili sorumuzdu. Güzel de bir soruydu. Sorunun uzun olduğuna bakmayın, çözülebilecek bir soruydu. Evet, bir diğer sorumuza baktığımızda komisyon altmış ikinci sorusu. Bu çok sık çözdüğümüz, çok sık bir şekilde derste ilgilendiğimiz bir soruydu. Sipariş maliyetle ilgili sorunun uzun olduğuna bakmayın. Ürünlerin direkt malzeme ve direkt işçiliklerini vermiş zaten ki sorunun içinde de X, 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 Y, X, Z aldığında üç adet mamul üretildiğinden bahsediyor. Bu mamullerin malzeme toplamı altmış bin. Zaten bu altmış bin bunların toplamıdır. İşçilik toplamı otuz bin. Yine beş, on, on beşin toplamıdır. İşte burada anahtar olan olay şuydu. Hep söylüyorduk. Genel üretim giderlerini soruda çekip çıkaracaksınız. Çünkü bunu dağıtmamız lazım. Genel üretim giderlerin toplamına baktığımızda yirmi bin. Peki genel üretim gideri neye göre dağıtılıyor?
Hep size söylüyordum. Soruda dikkat edin. Makina saatine göre sormuş ve X Y'nin arkadaşlar X Y ile ilgili bir soru sormuş. O halde biz genel üretim giderleri şu makina saatlerine göre dağıtacağız. Soru içinde disleri de vermiş ama makina saatine göre dağıt demiş. O halde seksen artı elli artı yüz yirmi makina saati arasında dağıtacağız. Toplam makina saati iki yüz elli makina saati. yirmi bini iki yüz elli makina saatine böldüğümüzde seksen çıkıyor. Kimin payını sormuş? X Y yani ortadaki ürünün payını sorduğuna göre biz öncelikle bunu elli ile çarpıp X Y'nin payını bulacağız. dört bin lira yük düşüyor. Yani burada X Y'nin yük payını bulmuş oldu. Peki soru bize ne sormuş? X Y'nin birim maliyetini sormuş. O halde X Y'nin maliyetlerini incelediğimizde direkt malzeme gideri arkadaşlar yirmi bin lira. Direkt işçilik giderlerine baktığımızda on bin lira ve en son bulduğumuz genel üretim gideri de dört bin lira. Toplam maliyeti incelediğimizde otuz dört bin liralık bir toplam maliyet söz konusu. Ancak soru birim maliyeti sorduğu için her zaman yaptığımız bu işlemi sınavda da inşallah uygulamışsınızdır. Yüze böldüğümüzde birim maliyet üç yüz kırk lira olduğu görünecektir. Bu da yine olasılık dahilinde beklenen, hesapladığımız ve dikkat çektiğimiz bir başka sorumuzdu. Sipariş maliyet sorusu haliyle sorunun cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, bir diğer sorumuzu incelediğimizde altmış üçüncü soru evre maliyetle ilgili bir soru sormuş. Evre maliyet sisteminde hep size şunu söylüyordu. Giren çıkanı birbirine eşitlemeniz lazım. Dönem başı iki bin birim yarı mamul, beş bin birime başlamışız, altı bin birim tamamlamışız. Evre maliyette dönem başı yarı mamul artı dönemde üretime başlanan eşittir tamamlanan artı dönem sonu yarı mamul. Burada dönem sonu yarı mamulü vermemişti. Onu biz bulduk. Yani dönem başı yarı mamul artı dönemde üretime başlanan eşittir. Tamamlanan altı bin birim vermiş zaten bize. Oysa soru dönem sonu yarı mamulü vermemişti. Onu biz ne yaptık? Kendimiz hesapladık.
Öte yandan soru içerisinde tamamlama dereceleri vermiş. Direkt malzeme, direkt işçinin dönem başı ve dönem sonuyla ilgili tamamlama derecelerinden bahsetmiş. Dönem başı yarım, dönem başı yarım mamulün malzeme gideri yirmi dört. Efendim öte yandan dönemin gideri ise doksan altı bin lira olarak vermiş. Ne sormuş bize? FIFO yöntemine göre direkt malzemenin eşdeğer birim maliyeti kaçtır? Malzemeyi sorduğuna göre bizim soruda arkadaşlar e, malzemeyi sorduğuna göre bizim burada işçilik ve genel üretimle işimiz yok. O halde FIFO'ya göre arkadaşlar FIFO'ya göre direkt ilk madde ve malzemenin eşdeğeri hesaplanırken neydi? Tamamlanan artı dönem sonu yarı mamul iki bin birim çarpı dönem sonunun tamamlama derecesi yüzde seksen. FIFO yöntemini hatırlayın. FIFO yönteminde neyi çıkarıyorduk? Dönem başı iki binin arkadaşlar yüzde yüzünü çıkaracağız. Çarpı iki binin yüzde yüzü. Önce FIFO yöntemine göre arkadaşlar FIFO yöntemine göre e, eşdeğer sayı bulmuş olacağız. Burada dönem sonu yarı mamul hemen bir düzeltme yapalım. Dönem sonu yarı mamulün arkadaşlar şurada bin birim olarak düzeltelim. Dönem sonu yarı mamul bin birim. Evet, dönem sonu yarı mamulü arkadaşlar bin birim olarak düzeltelim. Burası bin birim. Evet. O halde altı bin artı sekiz yüz, altı bin sekiz yüz eksi iki binden arkadaşlar beş bin sekiz yüz oldu anlaşılacak. Evet, beş bin sekiz yüz birim eşdeğer. Peki birim maliyet nasıl hesaplanıyordu? FIFO yönteminde, FIFO yönteminde arkadaşlar dönem başı yarım mamulün maliyeti dikkate alınmıyordu. Ne yapıyorduk? Maliyet bölü eşdeğerden, maliyet bölü eşdeğerden birim maliyeti hesaplamış oluyorduk. Yani şöyle hatırlayın bakalım. Maliyet bölü maliyet bölü eşdeğer eşittir ürünün birim maliyeti. Ne kadarlık maliyet söz konusu? doksan altı bin, doksan altı bin liralık bir maliyet söz konusu. Bölü kaç adet eşdeğer hesapladık arkadaşlar? dört bin sekiz yüz bölü dört bin sekiz yüz. Şuradaki hesaplamayı da hemen arkadaşlar dört bin sekiz yüz olarak, evet burası dört bin dört bin sekiz yüz bölü dört bin sekiz yüzden eşdeğer birim maliyetin yirmi lira olduğu görünecektir. Israrla bundan da bahsediyorduk. Burada FIFO yönteminde dönem başı yarı mamulleri arkadaşlar maliyetini yirmi dört bini dikkate almıyorduk. Dolayısıyla cevabımız Denizli olmuş olacaktır. Özellikle açın arkadaşlar en son etüt kitapçığında bu soruyu çözmüşüz. Bir diğer sorumuza baktığımızda altmış dördüncü soru arkadaşlar, altmış dördüncü soruya baktığımızda altmış dördüncü soru satılan mamulün maliyeti ile ilgili bir soru sormuş. Satışların maliyeti ile ilgili bir soru. Neydi satışların maliyeti? Direkt ilk madde ve malzeme, direkt işçilik, genel üretim giderinin toplamına dönem üretim maliyeti. Sonra dönem başı yarı mamuller artı dönem sonu yarı mamuller eksi bizim için üretilen mamul maliyeti. Arkadaşlar daha sonra buradaki olay şu. Soruda direkt ilk madde ve malzeme giderine baktığımızda yüz bin lira direkt ilk madde ve malzeme gideri, elli bin lira direkt işçilik giderleri ve otuz bin lira genel üretim giderinden dönemin üretim maliyeti yüz seksen bin, dönem başı yarı mamule on bin eklenecek. Dönem sonu yarı mamul kırk bin çıkardığımızda burada arkadaşlar üretilen mamulün maliyeti yüz elli bin. Üretilen mamulün maliyeti ile mamullerin birim maliyeti hesaplanıyor ki bu soru bize yüz ton üretilmiş, seksen ton satılmıştır diyor. O halde öncelikle bunu arkadaşlar yüz tona bölerek ürünün birim maliyetini hesaplayacağız. Bir ürünün birim maliyeti arkadaşlar bin beş yüz lira. Peki kaç tane ürün satılmıştır? Satılan ürün sayısı seksen olduğuna göre seksen çarpı bin beş yüzden satılan mamullerin maliyeti yüz yirmi bin lira olduğu anlaşılacaktır. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı da A seçeneği olmuş olacaktır. Evet arkadaşlar, e, yine satışların maliyetiyle ilgili bu sorumuzda yine bu kapsamda karşımıza çıkmış olacaktır. Bu da umarım yine çözdüğümüz, beklediğimiz soru kalıplarından biriydi. Değerli arkadaşlar, burada <clears throat> soruları genel anlamda incelediğimizde sekiz sorunun da arkadaşlar sekiz sorunun da burada ortalama beş tanesi yapılabilir. iki tanesi yine arkadaşlar aynı zamanda eleme ve bir tanesi de biraz zorlayıcı bir soru olmuştur. Umarım güzel bir sınav geçirmişsinizdir. Umarım sekizde sekiz yapmışsınızdır. Gelen mesajlara da baktığımda epey arkadaşımızın maliyeti neredeyse fullediği görünmektedir. Sorular çözdüğümüz, beklediğimiz ve etüt kapsamında özellikle online derse Düzenli katılanlar için çok verimli bir şekilde sonucun alındığı bir sınav dönemi olmuştur. Umarım sınav sonuçları beklediğiniz gibi gelecektir. Hepiniz geçeceksinizdir. Bu şekilde maliyet soruları da değerlendirmiş olduk. Hepinize başarılar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.